Milli Piyango yılbaşı bilet fiyatları tam 200 Türk Lirası, yarım 100 Türk Lirası ve çeyrek bilet ise 50 Türk Lirası olarak satışa sunuldu. Bu yılbaşı büyük ikramiye 200 milyon Türk Lirası olarak belirlendi. Yılbaşında dağıtılacak toplam ikramiye tutarı ise 1 milyar 395 milyon 900 bin Türk Lirası olacak. Her yıl milyonlarca insana hayal kurduran Milli Piyango Yılbaşı özel çekilişi 2023 yılının talihlisini arıyor. Fethiye'de çok sayıda sabit bayinin vitrinlerini, seyyar satıcıların tezgahlarını yılbaşı biletleri süslüyor. Acaba bana çıkar mı umudu ile bütçesine göre bilet alan vatandaşların çoğunluğunun ağızlarından o meşhur cümle dökülüyor, bize çıkmaz ama bir umutla aldık. Bu yıl çekilişin boş çıkmayacağını ifade eden bilet satıcıları, yeni kurallara göre büyük ikramiye bir bilete isabet edene kadar çekilişin devam edeceğini söylediler.
Bu sene bilet satışlarımız gayet normal şekilde gidiyor. Ayın en geç 25'inde falan biletlerin bitme durumu olabilir. Ve hava şartlarını da göz önüne koyarsak, yani biletlerini vatandaşlar bir an önce erkenden alsınlar.
Kaç para biletler bu?
Çeyrek biletler 50 lira, yarım bilet 100, tam bilet 200, büyük ikramiye 200 milyon TL. Biletler büyük ikramiye çıkıncaya kadar çekiliş devam edilecek. Eski yıllardaki olduğu gibi değil, biletler ikramiyeler kalmayacak. Büyük ikramiye bilet satılan bilete çıkıncaya kadar devam edecektir.
Evet. Talep iyi mi şu an?
Talep iyi. Allah'a şükürler olsun. Bu sene bilhassa bu çekiliş böyle olduğu için çekiliş çok iyi gidiyor satışlar. Bakalım inşallah büyük ikramiye Fethiye'ye çıkar. Daha önce eski yıllarda sattığımız gibi Fethiye'ye 6 defa büyük ikramiyeyi verdim.
Neler çıkmıştı daha önce? Mesela bazı rakamları.
Mesela 2 tane büyük ikramiye o zamanlar 2006 yılında 3'te 5 trilyonu vermiştim. Daha önceki yıllarda da en büyük ikramiye olan 6 milyon, bir de 15 milyonu verdim. İnşallah bu sene Fethiye'ye çıkar 200 milyon da Fethiye'de çıkan vatandaş da inşallah Fethiye'ye hayırlı işler yapar.
Nazım Bey, eskiden pek çok büyük ikramiye verdiniz.
Evet, verdik. 4 sefer büyük ikramiye verdik. İnşallah 2003'lerde, 2003, ondan sonra 2005, 2008, 2009, 11, 12, daha bir tanesini zaten yeni verdik daha.
Hangi yıllar? Evet.
Onu da zaten O kaç 2019'da da falan verdik. Onu da verdik böyle. 4 tane büyük ikramiye verdik.
Evet. Nasıl talep şimdi piyango biletlerine?
İyi, şu anda iyi satıyoruz yani. Satılıyor şu anda, satış var. Zaten şimdi bu sefer çekiliş olduğu zaman eğer devlete kalmayacak yani. Tamamını verecek yani. Şöyle 200 milyonun tamamını verecekler yani.
Evet.
Dağıtacaklar.
Evet.
Yani herkes biletlerini alsınlar. Şimdiden son güne bırakmasınlar. Sonra bize zor durumda kalıyoruz. Onun için herkes biletini erken erken alsın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kaç tane aldın?
İş iki.
İki tane.
İki tane, evet.
Kaç para?
50 lira dedi ya kardeş.
Evet.
Tanesi ha. Çıkarsa ne yapacaksın?
Hayırlısı olsun.
İnşallah çıkar.
İnşallah çıkar da o zaman düşünürüz.
Şimdiden böyle bir hayal, umut.
Yok, hayal kurmuyorum. Hayalle fazla yaşamak istemiyorum.
<laughs> Hadi.
İyi günler.
İhtiyacı olan herkese yardımcı olurlar.
Daha önce çıktı mıydı?
80'li yıllarda bir beşte bir bilet, bir çeyrek bilet çıkmıştı. Bir daire yaptırmıştım.
Oo, çok güzel. O zamanın parasıyla.
Tabii ki canım, 1 milyar para çıkmıştı. Korkunç paraydı o zamanlar. 5'te 5 milyardı büyük ödül. 88, 87, 88 yıllarında 1 milyar almıştım. Sabah inşaatta dairem vardı.
Çıkacağını sanmıyorum da işte.
Bir umut.
Çıkanlara yardım olsun diye.
Piyango aldınız, umut.
Umut, umut dünyası.
Evet. Evet.
Başka çaremiz yok.
Çıkarsa ne yaparsınız?
Çıkarsa ne yaparım? Vallahi çıkmadı düşünmedim. Çıktığı zaman düşünürüm.
Ama Fethiye'de çok böyle en büyük ikramiyeyi verdi bu arkadaşlar.
Eğer çıkar. Var, birkaç tane çıktı.
Evet.
Pek çıkacağına da inanmıyorum da. <laughs>
İlk ne yaparsınız?
İlk ne yaparım? Arsa alırım desem hepsi dünyanın parası.
Hı hı.
Ev alırım desen dünyanın parası.
Tabii verelim abi.
Yani <laughs> bankaya mı yatırırım? Ne yaparım artık o gün karar vereceğim bir şey. Artık duruma göre, şartlara göre, müsait olup olmamasına göre.
Evet. Evet.
Belki uygun bir arsa ama pek de çıkmaz da.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Vallahi ne diyeyim işte, hayırlısı. Hayırlısı diyelim.
Çıkarsa ne yaparsınız? 200 milyon bu.
Çıkarsa ne yaparız? Çıkarsa o zaman bakarız.